Lan! Neredesiniz lan? Kanala hoş geliverdiniz gari. İzlen bakalım ben de videoyu. Dedenizi kızdırman. Hadi bakalım. Hadi bakalım çocuğum. Hadi yavrum. Hadi çocuğum.
Selamünaleyküm.
Yeah, abi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tufan. Ne Tufan? Dur.
Keşke tıp olsaydı.
Monster Avra.
<laughs>
Kaç bilmiyorum. Avra A yedi.
Dikkatli aç da kasayı çizme.
Ama şey
Göster bak.
yeni çantalar sizde var mı bilmiyorum arkadaşlar.
Ver bakalım bir.
Yeni nesil Monster işlemeli. Burada bir Monster'ımız var. Bunu sonra inceleriz.
Ay götüm.
Bunu siktirin.
Ver bakalım bir.
Arkadaşlar ben hayatımda böyle heyecanlanmam. Moin.
Yanlış tarafı istiyorsun.
Oğlum değil, doğru değil mi?
Tamam doğru kes. İki tarafı da kes, fark etmez.
Okay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu ne Voyn kanalına hepiniz hoş geldiniz. Burada Monster bize sponsor olsa çok seviniriz. Size bir çekiliş yapardık ama paramız yok.
on bin sekiz yüze bilgisayar alıyorsun da çekiliş mi yapamıyorsun kardeşim? Hadi bakayım.
Videoyu başlatmadım sandım, yani başlatmışım. Büyük han elini ver. Onun elini tut, güç alacağız.
Vururum ağzına bir tane.
Böyle bir şey yapamam ama. <laughs>
Arkadaşlar bak yapmayın böyle şeyler.
Bak bu bilgisayar küstü kanka sana. Fan çalıştırma.
Evet, parça başladım.
Dostum sakin. Sakin. Heyecan yapma kutu.
Düzgünce koysana.
Ben bunu oraya şey yapacağım.
Ay,
Hmm.
Parça çok büyük geliyor şu an, dur bekle.
kullanırsın kanka.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Sen on beş iş değil mi?
Aha. on beş dakika aldım abi. on beş dakika üç bin.
Sen kaç liraya aldın ya?
Evet arkadaşlar.
sekiz bin altı yüz elli dört lira.
Burada bir Monster bir not göndermiş. Ve normal A dört kağıdı değil bu arada arkadaşlar. A dört kağıdı boyutunda fakat farklı bir
Abartma.
Orada şarj aletiyle şey var.
tasarım var. Önemli değil şarj aleti. Şu an şarj aleti önemli değil kardeşim.
Kardeşim o kutuyu açar mısın onları da lütfen ya?
Ya aynen kardeşim ya.
Bak orada neler varmış görelim.
Evet arkadaşlar şurayı açıyoruz. Burada garanti belgemiz var. Ve ve Resulcüğüm ve demir göndermişler.
<laughs>
Buradan Monster teşekkür ediyoruz. Ee, bunu bilmiyorum ne olduğunu.
Resulüm bence flash belleğini.
İlan bu ne?
Bakayım bir.
Bu ne?
Bak bana öyle bir şey vermediler.
Bu size de böyle gelmişti. Hatırlamıyorum ne olduğunu.
Ver bakayım şöyle.
Hard disk ya.
Neyse. Flash belleklere gitti.
Ne olur bu?
Arkadaşlar burada şarj aletimiz var. Adaptörümüz, uzatma kablomuz. Tamam, şunları çıkar. Çıkarın.
Kanka Resul'ün ekranı yüz kaç hertz'ti?
yüz kırk dört.
Normalde kaçtı?
yüz yirmi.
yüz yirmi diyor da.
İşte flash bellekten kesip oraya vermişler. <laughs>
Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık ve asıl şeyimize geliyoruz.
Baksana bir şuraya.
Bir tane daha malzeme içinde sanırım. Ha, ekran öyleymiş. Açıyorum arkadaşlar.
Kanka bu büyük ihtimalle hard disk şeyi. Tamam mı? iki buçuk inç S S D ya da hard diski üzerini kapatmak için kullanılan bir şey büyük ihtimalle bu.
yüz kırk dört hertz ekranımız arkadaşlar. Ve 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 arkadaşlar.
Niye göndermişler dışarıdan mı?
Ha? Hayırlı olsun.
Kopar. Kardeşim hayırlı olsun.
Teşekkürler beyler.
Yani inşallah <laughs> inşallah şunu da
Jiletinleri ne zaman söküyoruz?
İnşallah güzel güzel.
çektin, sıkıntı bunu da çekmezsin.
One day later.
Evet arkadaşlar, dün kutu açılımı yapmıştık. Güzel bir bilgisayara sahiptik.
Ben bir geçeyim şuraya.
Güzel bir bilgisayara sahiptik arkadaşlar.
Evet.
Ee, her şeyini kurduk.
Ama güzel değilmiş işte.
Maalesef hata verdi. Bilgisayarımız değişime gidecek arkadaşlar. Ee, şimdi onun için hatayı anlatayım, hatayı anlatayım.
Hatayı anlat.
Çok güzel anlatayım. Arkadaşlar hata şu. Windows yüklenirken donup kalıyor. <clears throat> Pardon. Donup kalıyor.
Onu ya tekrar kesersin orayı.
Evet, kesiyoruz bir daha. Evet, hatayı anlatayım, çok mantıklı. <laughs> Arkadaşlar Windows yüklerken siyah ekran oldu. Biz bu ilk bir siyah ekran anlamadık. Belki flash'a dokunmuşuzdur falan filan gibisinden. Tekrar yüklemeye çalıştık. Yükledik, oldu. Ee, aynen çok güzel, artık bir monster sahibiyiz.
Dedik her şey güzel. Muradımıza erdik.
Artık geleceklerimiz, hayallerimiz falan ilerliyoruz böyle falan, neyse. Ee, Discord'dayız, tam böyle muhabbet ediyoruz bizimkilerle. Tak, dondu. Neden olduğunu anlayamadım. Hani bu normaldir dedim. Bir tuşundan bir daha başlattım. Olmadı arkadaşlar. Sonra bunu bir daha yapmıştı herhalde. Ee, siyah ekran verdi bu sefer. Sonra tekrar aynısını yaptım. Ertesi gün sabah açtım, açtım. Böyle saat ikiye kadar güzel oyun oynadım. Hiçbir sıkıntısı yoktu. Sonra dışarı çıktı arkadaşlar. Tekrar eve geldik. İşte birkaç yine arkadaşıma gösterecektim bilgisayarı ki o sıra müzik dinlerken yine dondu. Hatta iki kere dondu. Birinde müşteri hizmetlerini arama, aradıktan sonra dondu. Sürücüleri indirdikten sonra falan. İşte arkadaşlar bunun bir çözümü yolu yok. Şu an tekrardan yükledik her şeyi ve değişime yollayacağız bilgisayarı. Bakalım ne olacak arkadaşlar.
Yani müşteri hizmetlerinin anlattığı bütün fonksiyonları denedik. <laughs>
Hiçbir işe yaramadı arkadaşlar.
Yalama oldu bilgisayar.
<clears throat> Artı bir.
Şu emektar bile bu kadar uğraştırmadı diyeceğim ya. Daha da ağzımız işte. <laughs>
Kalem kırıldı. Senin şu hapşuruklarını geçici olarak kullanacak kanka. Hani bip der ya. Hapşuruk geçecekler saat.
Tamam şimdi okuyalım. İyi günler. Bilgisayarımı yeni aldım. Kurulumu yapmaya başladım. Windows'u Microsoft'un sistemi tekrar ekran kartı aldım.
Her yerde bir şey var ya.
Kendi ekran kartı tekrar kurulum yapmaya başladım.
Sağ.
Kurulumu başarılı yaptıktan sonra sürücüyü yüklerken bilgisayar dondu. Tekrar başladım. Bir sonra müzik dinlerken sesler geldi. Tekrar
Evet arkadaşlar, temize çektik demin ki yazdığımız taslağı. Bu sorun yüzünden cihazımızın tekrardan değişimini talep ettik. Ee, umarım
İnşallah yardımcı olacaklar.
İnşallah on, on iki on dört gün içerisinde tekrar hayallerim, on iki gün daha uzadı hayallerim maalesef.
İnşallah biz bir hata yapmamışızdır. Ki umut ediyorum, yani öyle düşünüyorum ki yapmadık.
Biz bir hata olduğumuzu düşünmüyoruz, evet.
Çünkü onların YouTube kanalına izlediğimiz videoda da aynı şeyleri yaptığımızı gördük.
on on iki sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni bilgisayarla birlikte inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi Sele'yi aldım. Monster'ı bırakmaya gidiyoruz tekrardan kargoya, Aras kargoya. Umarım yakın zamanda tekrar Monster'a kavuşurum. Devamı gelecek kapatabilirsin.
Hapşı.
Evet arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhaba bir hafta sonra.
Başlat.
Aynı aynı saatlerde.
Başlattı mı?
Başlattım kanka. Aynı saatlerde geçen hafta bilgisayara açılışını yapmıştık.
Tam bir hafta önce. Flash'ı, aynı flash'ı geri göndermişler.
Arkadaşlar. Evet.
Bunu,
Sadece bilgisayarı değiştirmişler arkadaşlar.
bunu söylemek istiyorum.
Çanta. Geçen hafta sadece paketiyle göstermiştik. Bir hafta bende kaldı. Şimdi bilgisayarımızda sorun var mı?
Bilgisayar yeni arkadaşlar. Bunu bilgisayar yeni.
Tekrardan bakacağız.
Bunu nasıl anladık? İşaret bırakmıştık. O yok.
Şarj aleti arkadaşlar. Şimdi ötekini de ver. Çat yüz bin. Çat iki yüz bin. Şunu çıkar la şunu. Evet arkadaşlar. E, aklınıza gelen şeyi almadık. Sadece bu mouse. Yanlış şeyler anlaşılmasın. otuz sekiz liraya, otuz dokuz liraya internette bulabilirsiniz. doksana kırk. Çok güzel bu arada.
Taşı takıyorum onu.
O değil manyak.
Pardon, doğru. Hayır, şuraya tak. Orada kaç sıfır? Ya, mavi mi ora?
Hayır.
Abi şuraya tak, şuraya.
Burada mı?
U S B K'ye takacaksın.
Mantıken faremiz var. Hazır mısın? Bir siyah ekran veriyormuş. Çat! on bin sekiz yüz.
Vallahi bu sefer sığar ya. Hiç uğraşmam bile ya.
Ben de net yani.
Şimdi bu çocuk geri zekalı, bilgisayar aldı. Dedim üç bin altmış al. Salak almadı. iki bin lira daha koyacaktı, iki bin. Her neyse, sinirliyim bu konuda.
Hi. Evet arkadaşlar, geçen ee, bilgisayar geldikten sonra kargo göndermiştik. O bilgisayar geldikten sonra e, hafta sonu çalışmıştık, köyde çok yorulmuştuk. <laughs> O yüzden videoyu olmadı, olmadı, bir daha, bir daha, bir daha olmadı.
Ne anlatıyorum ben, senin köyünü dinlemek zorunda mıyım ya? Ben ne köyünü dinlemek zorunda mıyım?
Çok mantıklı, bir daha. Bir daha geç, başla.
Ne diyeceğim?
üç bin altmıştan gir.
Arkadaşlar merhaba, ben yeni hanım. Ee, çocuğun bilgisayarı gelmiş, bu videosunu çekmeyi unutmuş. Dedim göndermişken.
Hayır, çekmeyi, çekmeyi unutmadık, çekmeyi unutmadık. Ee, videoyu çekerken beşinci dakikasında e, depolama hafıza bittiği için video yarıda kesilmiş.
Hı hı hı, kesin öyledir. Hı hı.
Bizim haberimiz yoktu.
Hı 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 hı.
on on beş dakika boyunca video orada tripodda kaldı ve sonunu tamamlayamadık.
Evet. Hı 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 hı. Aynen.
O yüzden şimdi tamamlıyoruz.
Sizi sevmiyorum.
Ee, ve işte sonunda.
Şu anda edit yapıyoruz. Edit yaparken de sonunu bulamadık. Yazı yazmak istedik. Saçma oldu. Bir de video çekelim.
Evet arkadaşlar, tam gaz çalışıyoruz. Teşekkürler.
Teşekkürler. Video bitti. Kanalı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz, tamam mı? Hadi bakalım. Sizi çok seviyoruz.